Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? Güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Mutlu pazarlar olsun inşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Tabii ki kolektife niyet ettiğimiz için izleyen bütün arkadaşlarım lütfen kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Hiç vakit kaybetmeden hemen fincanınıza geçmek istiyorum arkadaşlarım. Ve özel fal bakımı için Instagram hesabını hemen falımızın altına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden bakalım beni izleyen <clears throat> arkadaşlarımı neler bekliyor olacak. Şöyle göstereyim. Böyle e, bir kişinin uğrak yeri oldunuz mu? Yani e, bir kişi sizden çok fazla hiç sebep sunmadan tamamen bahanelere sığınarak çok fazla gidip geldi mi? E, yani üç defa, dört defa, beş defa kafası esiyor gidiyor, canı istediğinde geri geliyor. E, bu durumdan çok sıkılmışsınız. Artık son noktayı koyma zamanı sizlere gelmiş. Bakın hiç kimsenin uğrak limanı olmayın arkadaşlar. E, olursanız sizin için o hep bu bu şekilde görecek. Yani zaten e, hem erkekler için hem kadınlar için ciddi boyutta bir şey düşünseydi zaten e, bu birliktelik bir evlilikle taçlanırdı, sonuçlanırdı. Kimsenin uğrak yeri olmayın çünkü bu gelgitler sizi gereğinden fazla yormuş arkadaşlar. E, ve yorduğu için de artık hani e, sizin niyetiniz ciddi bir evlilik. Bunu istiyorsunuz. E, bunu dile de getiriyorsunuz. Fakat siz dile getirdikten sonra bunların olmaması aslında sizi kafanızı kurcalayan sebeplerden bir tanesi. Ama e, onunla ya da onsuz. Siz iki bin yirmi üç yılında e, bekar olan arkadaşlarım, e, yaşınız da geldiyse, yani kendinizi artık o evliliğe hazır hissediyorsanız evrene de o mesajları gönderiyorsunuz. E, bence evlilik isteyenlerin büyük bir çoğunluğu e, bu muradına nail olacaklar diye düşünüyorum. Çünkü iki bin yirmi üç yılı evlilik yılı. Tabii bu pahalılıkta nasıl olur bilemem ama sizler için inşallah hayırlısı olur. Şimdi burada şıp şıp diye böyle akan yağmur taneleri ama ben resmen bunu e, bir gözyaşı olarak adlandırmak istiyorum. Ama temiz bir gözyaşı arkadaşlarım. E, bugün, yarın ya da birkaç gün öncesinde aldığınız bir haber de olabilir ya da alacaksınız bu haberi. E, bu haberin e, gelişi size çok güzel olacağı gibi e, ansızın geldiği için de sizi birazcık şaşırtacağı benziyor arkadaşlar. E, yani beklenmeyen bir şey aslında. Ama olsun, güzel olan her şeyi e, sevgiyle kabul edeceğiz arkadaşlarım.
Resmen kanatlarını açmış bir kadın. Arkaya doğru açmış. Diyor ki e, ben kendimi koruma altına aldım. Ben kendimi koruyabiliyorum. Benim sana artık ihtiyacım yok. E, yani demek ki kadınlar e, bu aylarda, bugünlerde daha cesaretli olacaklar. Düşündüklerini daha çabuk dile getirebilecekler. Ve karşısındaki erkeğe patır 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 saydırıyor. Arkası arkasına bir konuşma konuşmada bulunacak. E, ve bu konuşmanın içinden bu erkek e, neyi kapmak istiyorsa onu kapacak. Ama sevgili arkadaşlarım, aması da var tabii ki. E, yani e, bu kadın bu kişiyle seviyor belli. Sadece ona bir gözdağı mı vermek istiyor artık, hani e, bir şeyleri netleştirmek için e, bir şey mi yapmak istiyor? E, tamamen buna bağlı bir konuşma olacak. Yoksa sevgisi baki, zaten sevgisinden e, şüphe edilmemesi gerekiyor. Şimdi burada e, elli bin liranın ya da kırk bin liranın altında borcu olan arkadaşlarım için söylüyorum. E, sizi bu kadar az bile olsa e, bu gerçekten zorluyor. Yani zorlamaması için hiçbir sebep yok. Ama e, siz bunu bir çırpıda halledeceksiniz. Yani böyle aylar yıllar sürmeyecek. Bir çırpıda halledeceksiniz. Demek ki sizin elden çıkaracağınız e, bir malınız, mülkünüz var. Eğer bu yok ise e, yani e, her zaman inanıyorum mucizelere, e, bir çırpıda ödenecek gibi duruyor. Ve sizi borç olarak, maddi olarak e, ferahlatacak gibi duruyor arkadaşlarım. Yani yeni yıl aslında e, hayat pahalı olacak, evet, e, ama birçok şeyinizden de kurtulmuş mu olacaksınız? E, yani bunu düşünmek bile bana aslında e, çok güzel bir ümit veriyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi burası çok karışık çıkmış. Yani arkadaş ortamınızda, sosyal ortamınızda, ailevi ortamlarınızda ya da ikili ilişkilerinizde, yani sevdiğiniz kişiyle girdiğiniz bir ortamda muhakkak ki can sıkıcı bir durum yaşanıyor. Yani sanki şeytan tüyü var, siz mi onları çekiyorsunuz bilemiyorum ama muhakkak her girdiğiniz ortama neşeli bir şekilde giriyorsunuz, üzgün bir şekilde geri çıkıyorsunuz. Her ortamda bir kişi çıkıyor illaki. Size bir şey söyleyecek ya da e, haksızlığa gelemediğiniz için ortaya bir laf atılıyor. E, siz bunun peşinden sürükleniyorsunuz. Ama girdiğiniz yerlerden bugünlerde de e, mutlu girip üzgün ayrılabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Yani çevrenizle alakalı aslında büyük bir sıkıntı olduğu gözüküyor. Şimdi burada bir kadın ama kırk yaş üzeri bir kadından bahsediyorum. E, kırk yaş üzeri bayan takipçilerim. Gönlünüzü birine kaptırdınız. Fakat gönlünüzü kaptırdığınız kişi e, bir evlilik değil de, yani ciddiyetsizlik de diyemem aslında. Sadece evlilik düşünmüyor. Yani belki birlikte Evlilik olmadan çok uzun süre birlikte olabilirsiniz. Çok büyük bir aşk yaşayabilirsiniz. Ama evlilik işin içine girdiği zaman, bu evlilik muhabbeti olduğu zaman bu kişi artık ailesinden mi çekiniyor, çoluğu çocuğu varsa onlardan mı çekiniyor bilemiyorum. E, kesinlikle bu işe sıcak bakmadığı gözüküyor. Yani e, siz de artık hani biraz daha zaman geçtikten sonra bir evlilik istiyorsunuz. Yani e, hadi belki de ikinci şans, kendinize verdiğiniz ikinci bir şans da olabilir. Bunu yapmak istiyorsunuz ama karşı taraf e, dediğim gibi uzun ömürlü bir birliktelik bu kişiyle olabilir. Ama sevgi olabilir, aşk olabilir ama bir evliliğe gelince iş için, işin içinden çıkamıyorsunuz. Çünkü bu çok sıcak bakmıyor arkadaşlar. Yani sanki e, kaçıyormuş gibi. Şimdi burada iki tane farklı yürek var. İki tane farklı kalp çıkmış. İki farklı kişide iki farklı kalp, yürek çıkmış. Birinizinki daha büyük. Birinizinki ona da ona göre daha küçük. E, şimdi bu küçük olan hmm, yeterli sevmiyor diyemem. Ama küçük olanın kalbi e, sanki yeterli değil size karşı. Ama sizinkisi e, bunu, bu az sevgiyi bile örtbas etmeye yetiyor. Sizin sevginiz daha büyük gelmiş. E, daha galip gelmiş aslında. E, kadınlardaki sevgiler tabii ki erkeklerdeki de öyledir ama e, yani kadınlardaki sevgiler daha mı farklı oluyor? Daha mı bir büyük oluyor? E, ama erkekler hani sanki çabuk unutabiliyor mu? Hani bir başka kişiye gidebilmek için e, kendilerine hiç vakit sunmuyorlar. Vakit ayırmıyorlar. Yani birisi bittikten sonra bir iki ay sonra bir başkasıyla rahat rahat olabiliyorlar. Kadınlar e, bir buçuk, iki yıl, beş yıl, on yıldan beri giden kişilerin yasını tutan kişiler var. Bu da ne garip değil mi? Kadınların aslında ne kadar duygusal olduğunu gösteriyor. Şimdi burası arkadaşlarım tam bir muamma. Hayatınızı çözmek için e, vallahi bir profesör gerekiyor. E, şöyle haritayla, yıldıznameyle, doğum haritanızla A'dan Z'ye çözmesi için bir profesör gerekiyor. E, çözümlenmesi zor bir hayat, yaşanması zor bir hayat yaşanmış. E, tabii ki bu yaşadıklarınızdan her zaman bir ders çıkarmışsınız. Şimdi bu yaşadıklarınıza dayanarak her şeye verecek bir cevabınız var. Herkese ve her şeye verecek bir cevabınız var. Çünkü boş değilsiniz. Yaşamışsınız ve iliklerinize kadar bazı duyguları hissetmişsiniz. Şimdi bundan sonrası sizin için daha çok sükunet olacak. Daha çok sakinlik olacak. Ee, yani e, monotonluk mu adlandırdığımız, evet bir monotonluk olabilir. Ama bu sakinlik de size huzur veriyor. Yani eski kargaşaya göre, eski kavgalara göre birazcık size sakinlik veriyor. Bence bu sizin için daha dingil bir hayat. Daha rahat bir hayat. Çünkü kafanızı yoran en azından hiçbir şey olmayacak arkadaşlarım.
Şimdi hemen bunun akabinde bugünlerde doğum günü olan arkadaşlarım böyle çok güzel bir buket çiçek var. E, bu buket çiçek e, size bazı şeyleri ifade edebilir. Bazı şeyleri temsil edebilir bu gelen çiçek. E, tabii ki yeni tanışmışsanız bir evlilik teklifiyle adlandırmamak gerekiyor. Ama uzun yıllardan beri birlikte olduğunuz kişiden bugünlerde doğum günü olan arkadaşlarım bir evlilik teklifi gelmesi olası. Ama tabii ki bir iki aylık ilişkilerde bir evlilik teklifi olma olası daha düşük. E, bu sadece o anlam, o günü, o güzel günü taçlandırmak adına olabilecek olan bir şey. Ama heyecanlanacaksınız. Neden? Çünkü gül ya da e, bu çiçek e, temizliğin, saflığın simgesi. Temizliğin ve saflığın simgesi. Düşünülmek güzel bir şey. Her anlamda baktığımız zaman, değil mi sevgili arkadaşlarım? Allah her zaman kıymet bilecek insanları hayatımıza soksun. E, o şekilde de devam etsin. Şimdi tabağımız bakalım bize neler yumurtlayacak. Şöyle göstereyim. Şimdi bu tabağımızda sevgili arkadaşlar, arkasına döndüğümüzde şimdi burada e, bir ağırlık var. Bu ağırlığın üstünde e, resmen taşlar taşınıyormuş gibi. Bu taşlar taşınırken de e, resmen size yük veriyormuş da sanki etrafınızda yürürken sağa sola saçıyormuşsunuz gibi bu taşları. Aslında o kadar garip ki. Yani diyorsunuz ki ben bugüne kadar bütün bu taşları üzerimden dökmeye çalıştım. Artık e, dökmek için çaba sarf etmiyorum. E, böyle e, yolda yürürken artık benim sorumluluklarımı başkalarının da almasını istiyorum. Yani bu sizin aslında akrabalarınıza, ailenize söylemiş olduğunuz bir cümle. Ben yoruldum, yaşınız kaç olursa olsun daha fazla bu sorumluluk altına girmeyeceğim. Herkes taş olsun, baş yarsın, ben daha da e, ilerletmeyeceğim. Artık herkes kendi üzerine düşen görevi yapsın. Evet, yapmalı zaten. E, çünkü e, dediğim gibi on sekiz yaşınızdasınızdır, altmış yaşınızdasınızdır. Yani değişen bir şey yok. Sorumluluk sorumluluktur. Ağırlık ağırlıktır. E, zaten bu sorumluluklar paylaştıkça hafifler arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.